Üç, iki, bir, kayıt.
Herkese merhabalar, ben İlknur. Dinamikrofona hoş geldiniz. Geçen haftaki programımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bugün yine Kıbrıs'ın tarihi Lefkoşa sokaklarındayız. Bakalım buradaki arkadaşlarımız sorularımıza nasıl yanıt verecekler. Karşı cinsi etkilemek için yaptığınız en saçma şey neydi?
Galiba yaptığım bir kokteylin ismini vermek ona.
Ben teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmam. Ben bakarım, onlar etkilenir.
Hiç öyle bir şeye ihtiyacım olmadı.
Ya aramda bir şey olmayan birine az önce bileklik aldım.
E, Evli olduğum için e, öyle bir e, şeyim yok. E, etkileme gibi bir niyetim yok.
Eşinizi etkilemek için ne yaptınız?
Eşime çok güzel şarkılar söylerim evde. Sesim çok güzeldir. Evet. Yani o pek sevmese de e, çok etkilenir. Kendisi görünce anlayacak. Bekarken de şarkı söylerdim ama evliyken daha çok söylerim. Bayılır yani kendisi.
Çok teşekkürler. Karşı cinsin sizi etkilemek için yaptığı en saçma şey neydi?
Bir düşünmem lazım bunun için. Ee, bana yaklaşmak için en yakın arkadaşıma yaklaştıydı. Böyle değişik bir olay geçti yani başımdan.
Yüksek ihtimal bir parfüm şişesini üstüne boşaltmış olması. Mantıklı herhalde biraz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bir tane kız vardı beğendiğim, dans eder. Deniz anası taklidi bilirsiniz değil. Gittim yanlarına, yes kaz dedim. Böyle öyle girdim aldım kızı, sonra dans ettik öyle yani. Etkilendi mi? Etkilendi. İşe yaradı yani. Yüzde yüz başarı oranı var o yüzden. Öyle yani.
Çok teşekkürler. Karşı cinsin sizi etkilemek için yaptığı en saçma şey neydi?
Hastanede çalışırken ben bir hasta bana aşırı derece takıntı yapıp doktorlarla arasını iyi tutup bana evlenme teklif etmek için şifrelerimi öğrenmeye çalışmıştı. Galiba en yapılan saçma şey bu, doktorlara baklava ısmarlamalar, işte para takmalar falan, sanırım buydu.
Doktorlar bayağı yararlanmış sanırım.
Bayağı iyi, güzel olmuştu ya ama yüzük bende kalamadı maalesef. <laughs>
Çok teşekkürler.
Hastanenin kapısının önünde güllerle yazdı hem de evlenir misin diye de işte maalesef olmadı.
Çok teşekkürler.
E, yaptığım en saçma şey kol bastı oynamak. Kol bastı oynadım ve ayak bileğimi burktum. Arkadaşımın sırtında oradan ayrıldım ondan sonra. <laughs> Biraz bayağı saçma olmuştu o gün.
Karşı cinsin seni etkilemek için yaptığı en saçma şey neydi peki?
Olduğum mekanlara gelirler hep. Evet.
Gelip ne yaptılar?
Karşıma direkt böyle otururlar ve beni izlerler. Bütün gece yazarlar etkilemek için ama hiç cevap vermem. Sanki orada değilmişler gibi.
Erkekler tuvaletine girmesiydi, evet. Öyle olmadı.
Siz ne yaptınız o erkekler tuvaletine girince?
Yani benim için aslında çok da mantıklı değil yani, cinsiyetçi bir yaklaşım olur benim için ama yani tuhafıma gitti açıkçası. Epey tuhaf oldu.
Birlikte aynı tuvalete girmeye çalıştım. <laughs> Ama teklifte bulundum yani birlikte tuvalete girip.
Karşı cinsi etkilemek için yaptığınız en saçma şey neydi?
Yani en saçma ne bileyim yani bana göre saçma olabilir ama herhalde D J'lik yaparken istediği parçayı çalmak olabilir yani <laughs> gerçekten. Öyle. <laughs> Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sizin asla yapmam dediğiniz şey?
E, teklif etmem herhalde.
Herhangi bir mekanda sarhoş gibi davranmış olabilirim.
Hayatımda hiç böyle bir saçma bir hareket yapmadım.
Günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın tozlanmış.
Hemen ufacık bir soru soruyorum. Karşı cinsi etkilemek için yaptığınız en saçma şey neydi?
Ya bir sürü şey var. Hangisini söyleyeyim ki şimdi?
Göbek attım. Direkt göbek attım.
Helal olsun. <laughs> Karşı cinsi etkilemek için yaptığınız en saçma şey neydi?
Ee, en saçma şey çok güzel. Bütün bir hamburgeri ağzıma sokmak. Evet.
Bu biraz şey olmadı mı itmek için? <laughs>
Ama işe yaradıydı. Gerçekten işe yaradıydı.
Bak ama dövme yapmışsın.
Ben dövme yapmadım vallahi.
Maviye boyamışsın.
Ama kendime.
Bak arkadaşlarım söylüyor hepsini.
Kayıta girdik şu an. Kayıt çok güzel. Ee, şimdi dövmeyi kendim için yaptım.
Yılan dövmesini?
Yok ya ne kalbi bildiğin gül ve yılan. <laughs> Bu biraz çok düşünecek bunu ama. Yani çok saçma değildi. Herhalde lise zamanıydı. Evden kaçtım. Yani bu bir, benim için çok saçmaydı. Bu sebep değildi ama evden kaçmak gerçekten şu an düşündüğümde çok saçmaydı. Etkilendi ama. Yani gece yarısı olsa da etkilendi. Aynen öyle.
Bir Dinamikrofon'un daha sonuna geldik. Bizleri izleyip beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın. Sonraki videomuzda sormamızı istediğiniz soruları yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Karşı cinsi etkilemek için yaptığınız en saçma şey neydi?